Ev nasıl hayır?
Kaçıncı sorudayız?
Dokuzuncu soruyu soracağım.
üç yüz keredir batıyorum burada ya, yeter artık.
Bir tane mi soru kaldı?
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün eşimle yani Fatih'le birlikte bir challenge yapacağız arkadaşlar.
Hiç hoşnut değilim ben, hiç.
<laughs> Bütün soruları kızlar hazırladı. Biz hiç bilmiyoruz. Tamamen ne hazırladıklarını falan kesinlikle bilmiyoruz. Ve her soruya en yakın cevabı veren kişi kazanacak. Veremeyen,
En fazla kazanan ne olacak peki?
en fazla kazanan alacak bu kovada kalan suyu diğerinin üzerine.
Boca edecek.
Evet, başlayalım mı?
<laughs> Başlayalım hadi.
Kendi kendimi çok büyük bir tehlikeye attığım farkındayım. Umarım, umarım güzel olur sonu. Arkadaşlar bu arada havlumu aldım geldim ben.
Özlem o havlu ortada durabilir mi?
Muhte Hayır olmaz. Hayır, ben çok ıslanacağım muhtemelen, o yüzden ben aldım havluyu, tamam mı?
Tamam, alalım soruyu, alalım, başlayalım biraz, bir an önce görüş görüşelim Özlem'le.
Havluma karışamaz. En yakın cevabı veren kazanacak.
Evet, alalım.
Madonna'nın kaç çocuğu vardır?
Yok artık.
Haydi.
Ya şimdi nereden bilelim biz Madonna'nın kaç çocuğu olduğunu?
Şimdi
Bu nasıl bir soru ya? Bu nasıl bir...
üveyler de dahil mi?
Üveyler mi?
Evet.
Üvey çocuğu da mı var?
Bilmiyorum, vardır belki ama ee,
Ya of. Şu anda tam uydurdum.
tamam ben ee, şey yaptım.
Bir, iki, üç.
üç
Kaç yazdın?
on dört.
Yuh.
Halam daha yakın. Doğru cevap
Nasıl?
Beş.
altıydı.
Nasıl altı?
Altı cevap.
Madonna'nın üvey çocukları vardı bir de.
Ya bir git Allah aşkına
Onlara ne olacak?
Bilmiyorum.
şuradan bir git. Altıymış bak, çok güzel uydurmuşum.
Ama onlar bir dakika.
Ebru soksa.
Uh, çok soğukmuş su. Vallahi çok soğukmuş su. Allah.
Ebru makyaj yapmadım arkadaşlar. Yüzüm falan akmasın diye ama inşallah akmaz bir şey.
Oo. Özlem, hapı yuttun, gerçekten berbat su.
Hı. Tamam, siliyoruz arkadaşlar tahtayı.
Cidden soğuk mu o kadar?
Çok soğuk su. Alalım sıradaki soruyu. Alalım da bir iyi bir tahminde bulunayım şöyle bir.
Allah'ım. on soru var arkadaşlar bu arada.
Tamam. Bir keçi yılda ortalama kaç litre süt verir?
Haydi bir keçi.
Aa.
Küçük keçi mi büyük keçi mi?
Ya nereden <laughs> bilelim ya? Küçük büyüğünü küçüğünü bildik ya sanki.
Kaç litre değil mi?
Evet.
Günde e, günde iki litreden verse on günde yirmi, yüz günde iki bin,
Günde iki litre süt verir mi bir keçi günde ya? Kaç litre veriyor günde bir onu söyler misin Meltem?
<laughs> Bilmiyorum.
iki, iki bin litre. Tamam, buldum ben. Bakma Özlem. Evet, tamam.
Şu an çok pis salladım.
Evet. Allah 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 Allah.
Halam daha yakın.
Kaç?
Hayır, hayır yedi yüz,
Kaç?
Bin litre.
yedi yüz, yedi bin değil.
Tamam.
Kaç ki?
Fatih abi daha yakın.
Üç bin.
Cevap on bin değil mi?
Hayır, bin.
Cevap bin mi?
Bin mi?
Bin.
Cevap bin mi?
Evet, bin.
Yanlışlık var.
<laughs> Hayır.
Hayır <laughs> ya.
Yanlışlık var. On, yanlış on bin dedi ama.
Yanlışlık yok.
Hayır, cevap bin, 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 hayır.
on bin başka bir sorunun cevabı da olabilir anne.
Evet, başka bir soru.
Allah, Ebru tutar mısın?
Tabii ki tabii ki.
Yok tutma, dur Ebru, bir dakika hazırlanayım bir saniye, nefes al.
Aman ben çok korkuyordum. Vallahi billahi çok korkuyordum.
Bismillah, bismillah.
Oh, oh, çok soğuk.
Ebru çok acımasızsın bak, çok korkuyorum Ebru.
Çok soğuk Özlem, çok soğuk. Allah'ım bir kez nasip et bana Özlem'i şu suya sokturabilelim.
Panik oldum tamam. Ben oynamak istemiyorum. <laughs>
Uy.
Kesin olacaktır, on soru var ya. Of.
Ya Ebru. <laughs> Ya ben çok dondum ama ya. Güneş çıksa keşke.
Ya arkadaşlar ben çok panik oldum biliyor musunuz şu anda? Gerçekten şu an aşırı panik oldum. Başta girmek daha güzel bence ya.
Evet. Siliyorum, silinmiyor. Tamam, hadi alalım soruyu.
Allah'ım nefes alamıyorum.
Türk kahvesi UNESCO listesinde yerini hangi sene almıştır?
Hangi sene Türk kahvesi?
Evet. Evet.
bin dokuz yüzlü mü, iki binli mi?
Bilmem.
Yok üç binli.
Türk kahvesi daha şurada yani bence çok olmamıştır. Bence ben bildim. Tamam. Evet. iki bin yedi.
Fatih abi daha yakın.
Of be,
Cevap iki bin on üç.
Saçmalamayın. Bir dakika bir dakika.
yes ya.
iki bin on üç nedir ya? Yılların Türk kahvesini UNESCO daha yeni mi öğrenmiş?
Özlem. Bin.
Yazıklar olsun.
<laughs>
Yazıklar olsun gerçekten. Ya yapamayacağım ben bunu.
Ver ver ben. Ben tutarım gel.
Yokum ben. Oynamayacağım ben.
Ebru güzelce sok şöyle Ebru.
Tamam, oynamayacağım. Hayır yapmayın Ebru, yapmayın Ebru ya.
Çok güzel sok Ebru. Hadi Ebru. Daldır. Yalnız neden öyle üçkağıtçılık oldu? Benim üzerime döküldü. Özlem'in üzerine neden dökülmedi?
Öf.
Evet, şimdi hazırız. Yeni soru gelsin. Yeni soru. Şans benden yana artık döndü.
Ya UNESCO'yu gerçekten kınıyorum.
<laughs>
Çok sinirlendim.
Evet.
Akreplerin bilinen kaç türü zehirlidir?
<laughs> Kalemimi versene be.
Akrebin bir türünü bilmiyorum ki. Kaç türünü bileyim?
Anlamadım.
Akrepler kaç?
Akreplerin bilinen kaç türü zehirlidir?
Nereden biliyorsun da yazıyorsun? Sanki biliyormuş gibi yazıyor. Tamam, ben de yazayım o zaman. Tamam, bir, iki, üç.
Çok pis uydurdum.
Kaç o? Kaç o?
on dört.
Tek tattı.
Fatih abi tekte attı. Cevap yirmi beş.
Ne yaptı Fatih abi?
Oo! <laughs> Doğru, yirmi beş doğru.
Doğru. Tam tutturdum.
O,
Yalan söylüyorsunuz. Hayır,
yirmi beş.
o zaman tam tutturduğum için ben sokabilir miyim suya o zaman?
kesin hile var. Hayır hayır, kesin hile var.
Tam tutturdum ama.
<laughs> Bana ne ya?
Gir Özlem.
Kesin hile var değil mi?
Hayır vallahi
Hayır yok.
Söylediniz onu.
yok. Hayır vallahi yok.
Hayır yok. Vallahi yok.
Arkadaşlar. Aa, Ebru.
Hadi bakalım. Evet, yeni soruyu alalım şimdi.
Pablo Picasso öldüğünde kaç yaşındaydı?
Öldüğü yaşta. Yani öyle yazsam olmaz mı?
Şey, babamın öldüğü yaş.
Ölmüş mü? Evet. Ben de ölmüş mü?
Ölmüş mü? Pablo Picasso.
Tamam ya, bir şey diyeceğim.
Evet.
Acayip sallamışım.
Kaç yaşında dedi
Kaç?
Kaç
Aa, o
yalnız.
yaşında öldü?
<laughs> O olmaz ama gördü benim cevabımı.
zaman bir dakika, kaç bir dakika. Hayır, kaç yaşında oluyor o zaman bu? doksan, yüz.
Böyle bir şey yok ya.
Pablo Picasso tabii ki yani. Yani Pablo Picasso, evet.
Fatih abi daha yakın.
Kaç yaşında?
Kaç yaşında ölmüş?
doksan iki.
Ben nereden bileyim doksan iki yaşına kadar yaşadığını?
Yani ya. Pablo Picasso diyorsun Özlem yani. Sok Ebru. Sok Ebru.
Tamam ya, tamam tamam.
Yok, hazırlanma Özlem, direkt gireceksin hadi.
Ebru Allah.
İşte bu Ebru yani, bence de böyle yapmalısın. Bence de böyle yapmalısın yani.
İtalya'da bulunan Pisa Kulesi'nin kaç basamağı vardır?
İtalya'da bulunan Pizza Kulesi.
Ben bizim evde kaç merdiven
Kaç basamağı var?
Kaç basamak vardır?
var daha onu bilmiyorum yani.
Tahmin ettim. Soru çok basitti, basit yerden geldi.
Uydurma.
Oo, oo.
Kaç dedin?
Fatih abi daha yakın.
Kaç basamaktı?
iki yüz doksan dört.
Ya Özlem.
iki yüz doksan dört de basamak mı be? Kule ya burası, kule ya.
Ne yaptın? Arşa mı çıkıyorsun beş bin merdivenle? Nereye gidiyorsun?
Merdivenleri yüksek yapmış bunlar. Gerçekten yüksek yapmış Ebru.
Evet hadi bakalım.
Tamam ben girerim. Durun ellemeyin. Ben girerim.
Hayır sen giremezsin. Hadi Ebru sok.
Ebru.
Sok Ebru. Hiç acıma. Evet.
Hadi Allah seni var ya.
Ne oldu? Ben ne yapayım? Genel kültür soruluyor yani. Benim kültürüm yüksekmiş, ben biliyorum.
Evet arkadaşlar. Ben böyle devam edeceğim videoya. Bak her yerim aktı Fatih.
Özlem bacı. <laughs>
Donuyorum <laughs> arkadaşlar.
Evet alalım şimdi. Soruyu alalım soruyu.
Dur dur dur. Kalemim düştü. Panik oldum. Tamam.
Evet alalım soruyu.
Soruyorum. Bir inek günde kaç kez çiğneme hareketi yapar?
Bir inek günde kaç kez inek geviş getirdiği için sürekli böyle bir, iki, üç, dur.
Tamam.
Ee, evet.
Kaç bin yazdın?
beş bin.
Ben de beş bin demişim.
E, eşit aynı.
Nasıl yani? Şaka mı yapıyoruz? O zaman
Hayır sen bilerek yaptın.
Başka tahminler verin.
o zaman başka tahminler.
Ebru silebilir miyim şurayı? Dur.
O zaman başka tahmin.
Tamam neyse belli oluyordur. Kaç yazdın?
Fatih abi daha yakın.
beş bin bir.
kırk bin.
<laughs> Sen kaç yazdın? Dur bakayım.
Kaç bin?
kırk bin cevap kırk.
Bu inek nefes alıyor mu gün içinde?
bin dört. kırk bin nedir ya? Özlem. Yani ne yapayım? Gerçekten çok acıyorum senin haline.
Ben direkt bunu kafandan aşağı dökeyim, kurtulalım.
Bence de. Bence de.
Bir saniye havlum ıslanmasın ya. Yazık bari arada onunla kurulanıyorum. Şurayı kenara alayım saklayayım.
Evet hadi bakalım. bir, iki, üç. Oo, of.
Ebru çıkar mı? Bak ben böyle dururum bak.
Evet.
Allah sizi var ya.
Ebru iki kez batırdı Özlem. İki sefer. <gasps> Oo, canıma değsin ama bir önceki videoda siz beni mahvetmiştiniz. Oh. Evet çok güzel. Ebru teşekkür ediyorum.
Ben de intikamımı ufaktan aradan çıkarayım da.
<laughs> Vay. Özlem.
Evet arkadaşlar devam ediyorum.
Özlem mahvoldun. Mah Özlem o ne hal? <laughs> Grip mi oldun?
<laughs> Üşüyorum, üşüyorum.
Evet. Evet alalım soruyu. Soruyu alalım.
Batman karakteri ilk ne zaman ortaya çıktı?
Aa çok basit. Batman.
Evet, yazdım. Çok basitti çünkü. Yuh.
Ee, televizyon var mıydı o zaman?
Hı. Yok yani.
Sinema var
Fatih abi daha yakın.
Kaç merak ettim.
mıydı?
bin dokuz yüz otuz dokuz.
Wow, çok yaklaşmış.
Tamamdır bey. Aa bir dakika, ben bin dokuz yüz yazmıştım. bin sekiz yüz çıktı.
Tabi tabi.
Yine Fatih abi daha yakın oluyor.
O zaman da yaklaşamıyorsun. Yine de yaklaşamıyorsun.
Yok, buraya yirmi bir var, oraya otuz var.
Yine mi olmadı? <laughs>
Hadi Özlem hadi. Hadi bakalım, dal çık dal çık. Ebru gerçekten hiç.
Allah sizi. Benim kanalımda beni rezil etti. Allah sizi vermesin.
<laughs> Yani Ebru'nun <laughs>
Havlu desteği ister misiniz havlu? on lira ama.
Allah ver.
Ebru'nun hiç acıması yok arkadaşlar. Gerçekten hiç acıması yok. Batırdı mı çıkartmıyor yani.
Resmen kıvırcık oldum arkadaşlar. Kül kedisi gibi saat on iki. Bitmedi mi sorular ya? Nasıl hayır?
Kaçıncı sorudayız?
Dokuzuncu soruyu soracağım.
üç yüz keredir batıyorum burada ya. <laughs> Yeter artık.
Bir tane mi soru kaldı?
Özlem'e uzun geldi arkadaşlar.
Dokuzuncu soruyu soracağım.
Yok, iki sorumuz var.
Özlem'e uzun geldi. Alalım.
Üşüyorum. Bir tane borno, bornozumu verin.
Son iki. Bakalım kim batacak?
Evet, alalım.
Tamam. Pisa Kulesi kaç yılda inşa edilmiştir?
O Pisa Kulesi'ni ben buradan çıktıktan sonra arkadaşlar inceleyeceğim. Bir araştıracağım Pisa Kulesi'ni.
Kaç yılda inşa edilmiştir? Tamam, yazdım ben. Evet, doğru olduğuna inanıyorum. Özlem kenarı bir yeri yaz bakayım. dört yıl nedir Özlem ya?
üç yüz kırk dört yıl.
üç yüz.
üç yüz kırk dört yıl inşaat mı yapmışlar?
Ana gerçekten ben çok şaşırdım ama bu şaşkınlığımı gizleyemeyeceğim şimdi <laughs> Özlem'in suya girmesiyle beraber.
Dörde bile ben çok diye şey yaptım.
Hadi Ebru hadi. Özlem kalemi çek Özlem. Sakin ol Özlem.
<laughs>
Alışmış olman lazım.
Derin bir nefes al.
Hadi hadi.
üç, iki, bir.
Bir. Oo.
Batırıyor bir de çıkarmıyor utanmadan ya.
<laughs>
Game of Thrones'un final sezonunun bölüm başı maliyeti ne kadardır?
Oo, bölüm başı maliyeti.
Evet, şey para birimini de
Dolar cinsinden
Dolar cinsinden.
para biriminden aynen.
dolar cinsinden ee,
Bölüm başına maliyeti. Evet.
evet. Hazır mısın Özlem?
Tahtamı biri bir silse.
Özlem, Game of Thrones nedir biliyor musun?
Abla.
Evet.
Ha, iyi bari.
iki yüz elli bin dolar.
Bölüm başı.
iki yüz, iki yüz elli bin do- on milyon dolar.
Fatih abi on beş milyon dolar.
Evet Fatih, on beş milyon dolar çünkü cevabımız.
Bölüm başı maliyet demediniz mi ya? Bir
Evet.
Evet.
dakika, çekme maliyetinden bahsetmiyor muyuz?
Evet.
Evet.
Evet Özlem, Game of
on milyon dolar mı vermişler bir bölümü çekmeye?
on beş milyon dolar.
on beş milyon.
Yazıklar olsun.
<laughs>
Gerçekten on milyon dolar verip de bölüm çekmek nedir ya? Ben oynamıyorum. Tam bir dakika video.
Şşt, şşt, nereye gidiyorsun? Hadi Ebru batır. Batır Ebru batır. Hiç acıma.
Allah cezanı, kulaklarım bile girdi.
Kulaklarına mı girdi? Ne, nasıl yani kulaklarına?
Bana bir yerden su geldi.
Sana nereden geldi Ebru?
Kulaklarıma kadar.
Evet, Game of Thrones'a buradan teşekkür ederim ama zekamı resmen test ediyorum. Meltem kaça kaç bildik?
Yani bunu soruyor musun gerçekten Fatih?
sekize iki.
sekize iki, yani ben üstünüm.
Evet.
sekize iki ben üstünüm. Tamam Özlem, bitirebilirsin videoyu.
Bir kere ben seni suya sokabilir miyim?
Hayır hayır, videoyu bitirebilirsin.
Bir kere.
Hadi. Videoyu bit videoyu bitirir misin?
Ama suyu üstüme dökecektin.
Dökmeyeceğim ya. Girdin zaten, yeter.
Arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz <laughs> ya ellerini çek oradan. Ellerini çek oradan.
Ya dökme diye.
Çek oradan ellerini çek.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. <laughs>